Merhaba, bugün Sara ile beraberiz. Sevgili Sara tam yirmi kilo kaybetti. Zaman içerisinde o kadar fazla Orta Doğu'dan gelen hasta almaya başladı ki onların yeme düzenlerini, uyku uyanıklık süreçlerini, beslenme alışkanlıklarını artık çözer hale geldik. Hatta ben onların üzerine bir yüksek lisans tez çalışması hazırladım. Onu da inceleyebilirsiniz. Sara tam yirmi kilo kadar kaybetti. Bizden bir beslenme eğitimi aldı. Tabii ki eğitim alırken bize destek olan bir tercümanımız vardı. Sibel Hanım biyoloji kökenli bir eğitim aldığı için de birebir anlattıklarımı aktarabildi ve o eğitim yarım kalmadı. Ben hem Sara Hanım'a hem de tercümanıma çok teşekkür ederim. Programımız hala devam ediyor ve daha fazla kilo kaybetmeye de devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, benim adım Sara Selimoğlu.
مرحبا، أنا اسمي سارة سليم أولو. أه، تعرفت على عيادات الفيزيوستيت من إعلانات الفيسبوك.
Fizyoestet'e Facebook üzerinden ulaştım ve bir randevu aldım.
أه، أخذت موعد وقابلت الأخصائية رابية.
Rabia Hanım'la görüştüm.
أه، تقريبا خمس أشهر أنا يعني مستمرة مع الطبيبة في نظام دايت، الحمد لله صحي متكامل متوازن.
Yaklaşık beş ay boyunca sağlıklı ve düzenli bir şekilde diyet programına devam ettim. Yaklaşık yirmi kilo kadar verdim.
فقدت تقريبا عشرين كيلو، مستمرة إن شاء الله لحتى يعني أوصل للوزن المطلوب.
İstediğim kiloya ulaşıncaya kadar da devam edeceğim. Hem Rabia Hanım'dan hem de bütün çalışan arkadaşlarımdan çok memnunum.
ممنونة من من الطبيبة، من
Süreç içinde her şey çok güzel bir şekilde ilerliyor.
يعني كل العاملات بالعيادات. كل شيء جيد الحمد لله.